Şakir geçmiş olsun.
Çardak da iyi olur ama şuraya şöyle güzel bir kamelya yapsak diyorum Levent.
Nasıl emredersiniz komutanım?
Sen ne dersin? İyi olmaz mı? Gelen misafirlerimizi de ağırlarız.
İyi olur komutanım. Amerikalı askerler geldiğinde hiç olmazsa onları oturtacak bir yerimiz olur.
Ahmet Başçavuş, senin deli yapabilir mi bu işi?
Hamza mı? Bilemiyorum komutanım.
Yapar yapar. Emredersin yapar.
Gökhan Sırım Ankara. Bölük komutanımızla görüşebilir miyim komutanım?
Görüş bakalım.
Komutanım, ben Acemi Birliği'nde Isparta Komando'daydım. Oradaki bir yanlış durum sonucu piyadeye ayrıldım. Bu konuyla ilgili daha önce de yazılı ve sözlü müracaatta...
Dur bir dakika, bir dakika. Sen komando mu olmak istiyorsun tekrar?
Evet komutanım. Zaten tam Kayseri hava indirmeye giderken buranın aracına bindim. İndim indiye geldim komutanım.
Kaç aylık askersin sen peki?
8 komutanım.
8 mi? Askerlerin yarısı bitmiş oğlum. Daha ne komandosundan bahsediyorsun?
Ama komutanım hakkım yendi. Ben komando...
Bir dakika, yeter dedim.
Gökhan, seni kan tutmuyor mu?
Kan demeyin komutanım. Başım dönüyor.
Nasıl komando olacaksın oğlum? Düşmanı nasıl alt edeceksin?
Aç bırakarak öldürürüm komutanım. Zaten 4 saat aç kalsa ölür.
O senin için geçerli Gökhan. Normal insan en az 30 gün dayanır açlığa. Duymuyor musun ölüm oruçlarını falan?
Ben Ramazan'da tutamadığım için gözümden kaçmış komutanım.
Tamam oğlum git hadi. Daha fazla rahatsız etme komutanımızı.
Yapabileceğimiz bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama ben yine de araştıracağım.
Sağ olun komutanım.
Komutanım, izninizle ben gidebilir miyim?
Buyur başçavuşum. Levent, sonra hatırlat da şu asker için seninle konuşalım.
Emredersiniz komutanım. Hiç anlamıyorum komutanım. Böyle saçma sapan isteklerle karşınıza nasıl geliyorlar?
Daha çok gençler Levent. Anlayışlı olmak lazım.
Sizin gibi olabilmeyi çok isterdim komutanım. Ben bazen sinirlerime hakim olamıyorum da.
O ne yapıyor orada? Oğlum bunlar ne?
Hamza Delipınar Erzurum emret komutanım, soğan komutanım.
Niye soğan dikiyorsun evladım buraya?
Yeşillik dik demiştiniz komutanım.
İyi de evladım. Ben sana çiçek anlamında söyledim.
Soğan da çiçek açar komutanım. Hem yeriz.
Pardon komutanım. Siz yersiniz. Biz cücüğü alırız komutanım.
Oğlum burası tarla mı? Alaya yakışacak bir şeyler dik dedim ben sana.
Sökeyim mi yani?
Sök evladım sök.
Komutanım, biber domates ekmiştim, onlar kalsın bari değil mi?
Oğlum ne diyorsun sen? Yıkıl karşımdan. Manyak seni. Domates ekmiş bak şu size. Yahu kabzımal mısın asker misin? Defol!
Emredersiniz komutanım.
Her zaman sakin olunamıyor tabii.
Haklısınız komutanım, haklısınız.